Merhaba, ben Berke. Bugün bir video çekmek istedim. Gecenin bir köründe. Çünkü bu video stok video gibi bir şey olacak. Yani bu videoyu çekeceğim ve 3-4 gün sonra büyük ihtimal çektikten kanala yüklenecek. Bu hafta güzel bir video dağıtmayı düşünüyorum. Hafta içinde, hafta sonunda daha doğrusu. O yüzden takipte kalın. Gerçekten güzel bir video olacağını düşünüyorum. ODTÜ ile ilgili bir video olacak. Bilmiyorum yani, elimden gelen en güzel videoyu çekip atacağım yani. Birazcık edit falan da yapmaya çalışacağım da bakalım yani, yapabilirsem, yapamazsam yapmam yani. Neyse, bugünkü videomuzun konusu deneme ile ilgili, yani TYT, AYT denemesi ile ilgili neredeyse her şey. Bu videoda yani denemelerden bahsedeceğim. Özellikle de TYT denemelerinden bahsedeceğim. Ve her şeye olmasa da birazcık detaylı girmeye çalışacağım ama tabii ki de detaylı giremem. Çünkü detaylı girersem video 1 saat, 1,5 saat olur. Kaldı ki benim 10 dakikalık videolarım bile tam izlenmiyor. Analizlerden göre belki %20'si falan kalıyor. Yani bir insan videoyu tıklayan 10 kişiden sadece ikisi 10 dakikaya geçebiliyor diye gördüm. Yanlış hatırlamıyorsam çok korkunç düşük bir oran. O yüzden kesinlikle 1 saatlik bir video yapma niyetim yok yani. Kaldı ki 1 saatte zaten konuşamam. Neyse, bu 1 saat, 1 dakika, 15 saat saniyelik saçmalıktan sonra giderek de uzuyor. Videoya geçelim. Evet, denemelerle ilgili genel olarak bir konuşmak istiyorum. Çünkü birkaç bilgi kirliliği var. Özellikle 2024 sınavından sonra gördüğümüz birkaç şeyin aslında çünkü yani etkisi var. Çünkü ben bu videoyu 2023'ün sonunda çeksem, yani bu kanalı ilk açtığım zaman, ilk açtığım demeyeyim de ilk kez kanal tutmaya başladığı zamanlar ve ilk kez video atmaya başladığım zamanlarda çekseydim farklı konuşurdum bu konuyla ilgili özellikle. Yani bir ya da iki maddeyle ilgili farklı konuşurdum. Peki o maddeler ne? Hemen şimdi açıklayacağım zaten. 1. Abi, Türkiye genel denemelere kesinlikle girilsin. Şimdi ben buna mezun senemde katılıyordum. Yine katılıyordum ama birazcık da şeydim. Mesela Barış Yayınları'nın Türkiye geneli denemesine girmek istemiyordum. Çünkü Türkiye geneli denemeler, haklısınız bakın, maalesef bunlar birazcık gerçek. Yani bu şeyi kötülemek değil. Ama Türkiye genel denemeler birazcık daha zor oluyor. Çünkü normal kurumsal denemelere oranla, tabii kolay olanlar vardır bilmiyorum ama hani ben genel için konuşuyorum. Kurumsal denemeler oranla evet, yani Türkiye geneli kurumsal denemeler çok daha zor. Ama yani bu maalesef olması gereken bir şey. Yani oluyor yani bu adamlar hani ölçme değerlendirmeyi böyle yapıyorlar. 3D'nin bariz olarak söylüyorum. Hani en azından ben kendi senemden 2 sene girdim sınava. Kendi senemden emin olarak söylüyorum. 3D'nin paket denemeleri ya da işte ne bileyim branş branş denemelerinden bariz daha zor Türkiye genel denemeleri. Bariz. 3D adına konuşuyorum sadece. Hani bu bence diğer yayınlarda da böyle bu arada. Hani tabii ki de belli başlı, yine diyorum bakın bilmediğim yayınlar olabilir. Saçmalamayın orada. Hani ben genel adına konuşuyorum şu an.
Bu açıklama yapmak da komik de işte neyse. Yani umarım anlamışsınızdır. Evet zor oluyor. Evet girmek istemiyorsun. Evet o rekabete güya girmek istemiyorsun. Rekabete girmek istemiyorum lafı da bence biraz korkuyorum demenin farklı bir yolu. İstemiyorsun falan pişman, tamam. Ama bu olmak zorunda yani sınavı kazanmak istiyorsan böyle denemelere girmek zorundasın yani başka çaren yok. Hani harbiden yok yani <laughs> maalesef yok. Keşke olsa ama maalesef yok. Yani umarım burada hani açık olmuşumdur sana. İkinci maddemiz aslında bununla birlikte bağlantılı. Yayın seçmeyin arkadaşlar. Yani evet bazı adını vermek istemediğim, yani uğraşmak istememden dolayı bazı adını vermek istemediğim yayınların TYT denemeleri gayet saçma. Biliyorsunuz zaten. Yani görüyorsunuz abi. Girmişsinizdir. Mezun senesi zaten biliyorsunuzdur geçen seneden. 12 iseniz bu sene göreceksiniz zaten o yayınları. Ki bu sene bence ayyuka çıkacak iyice. Çünkü 2024 sınavı işte yani tahmin edilemez ya. Hani artık bilemiyoruz nasıl bir sınav olacak yani. Hani bundan önceki 5 senede bir TYT'nin 2021'den bahsetmiyorsak bir standardı varken 2024 birazcık bozdu. Özellikle AYT'yi direkt bozdu yani. O yüzden de hani bütün böyle saçma sapan yayınların, saçma sapan denemeleri de olacak. Maalesef olacak arkadaşlar. Bu hani olmazsa olmaz. Ama burada birazcık da hani abi ya Barış yayınları çok zor soruyor, ben girmesem mi dememenizi tavsiye ederim. Çünkü Barış Yayınları adına konuşmuyorum bu arada yani öyle örnek verdim. Çünkü abi hani sen böyle deneme seçtikçe, böyle marka seçtikçe yani belli bir verimin altında kalıyorsun her zaman. Çünkü sen sadece seçiyorsun. Yani seçtiğin denemeye giriyorsun. Ben bunu mezun senemde çok yaptım abi. Ben pişmanım bu arada bunu yaptığıma. Yani çok doğru bir karar değildi bence. Çünkü orada belki de kapabileceğim bir soru bana sınavda farklı şeyler katacaktı. Maalesef ben bunu elimle ittim belki de. Bilemiyorum artık, belki de itmedim yani. Ama bu ihtimali düşünmek bile bence kötü yani. Kötü, ben çok hoşuma gitmeyen bir ihtimal. O yüzden de bu ihtimali düşünmemekte fayda var. Yani o yüzden oturun Barış yayınlarına da girin. Ne bileyim işte başka yayınlara da girin. Bazıları yine diyorum bakın bariz daha saçma olacak. Bariz daha zor olacak. Benim kanalımdaki geçmiş videolara da bakarsanız eğer mezunsanız işte uzun süre takip ediyorsanız zaten biliyorsunuzdur da. Hani yeni geldiyseniz bu kanala benim birkaç deneme yorumu videolarım var. Onlara bakın. Zaten ben sinirli bir adamım. Zaten ben de sinirleniyorum. Bazı denemeler bazı yerlerde de çok zorluyor. Hele bir tane bir deneme yorumum var. Bir yorumu videom var. Çok sinirli yorum muydu? Öyle bir videoydu herhalde. Abi orada patlıyorum mesela. Cidden de patlıyorum. Ama yani o deneme bana bir şey kattı mı? Hiçbir şey katmadı. Ama hani bazen de girmek lazım abi böyle. Çünkü zorlayacak. Yani abi her zaman rahat şeyler yaşamayacaksın ki hani sınav anında da ki gelen sınavda yani yine belki de zorlayıcı olacak ve hani sen hiç zorlayıcı sınava girmediğin için bayağı bir afallayacaksın. Hani bayağı bir afallayacaksın. Bu yüzden kesinlikle yine diyorum marka seçme. Bazı yayınlar saçmadır. Bazı yayınlar netini gerçekten düşürür. Biliyorum. Ben de yaşadım ama maalesef girmek zorundasın. Bu öbür türlü olacak bir şey değil.
Üçüncü şey. Abi deneme analizlemek çok zor bir şeydir bu arada. Hani herkes bas bas bas. Abi denemelerimi çok iyi analizledim. İşte derece öğrenci çıkıyor işte birinci mesela konuşuyor. Ben denemelerimi çok iyi analizledim falan pişman. Yani böyle takılıyor. Sen diyorsun ki abi ben de deneme analizleyeceğim. Bak benim en büyük yaptığım hatalardan biri, en büyük saçmalıklardan biri. Deneme analizi diye bir şey bence de yok yani. Nasıl yok yani? Ne demek istiyorum? Var tabii ki de yani yok. Şöyle abi deneme analizi dediğin şey öyle konu konu abi şurada hatam var, burada hatam var. Ya ne bileyim ben yapamadım en azından. Yani yok demek biraz saçma oldu da. Şimdi kendimi de böyle gömüyorum da yani ben yapamadım. Ve büyük ihtimal çoğunuz da yapamayacak. Niye? Çünkü zor bir şey ya. Böyle harbiden de diyorum analizlemek çok zor bir şey deneme. Yani bakıyorsun abi şu değil abi. Deneme analizlemekten bahsettiğim şey bu değil. Hani bu konuda eksiğim var demek değil. Bunu zaten herkes yapabiliyor. Yani otur bu ve bazen de bu da zor olabiliyor. Çünkü hani AYT'de ya da işte ne bileyim TYT'nin bazı soruları bazı konuların iç içe geçtiği olduğu için. Mesela sen eğik atışla şey sormuştur sana. İşte momentumu sormuştur. Eğik atış kısmını yapmışsındır ama momentum kısmını yapamadığın için soru gitmiştir. Sen o zaman eğik atış ve momentumu çalışmak zorundasın. Hayır. Sadece eğik atış yani momentuma çalışmak zorundasın. Ama işte bilmediğin için bazen de işte sorular böyle komplike olabileceği için sen diyorsun ki ha ben eğik atışlar da bilmiyorum. Hani bazen böyle olabiliyor yani. Çünkü sorular iç içe geçmiş olabiliyor. Konular iç içe geçmiş olabiliyor. Böyle bir tehlike ortaya çıkıyor. Burada mesela zor abi yani işte deneme analizi zorlaşıyor. Bundan da bahsedeyim. Bazen yani diyoruz yani konu konu bile çıkarmak bazen zorlaşıyor. O yüzden de yapabildiğin kadar uğraş, üstüne düş. İşte ne bileyim konu eksiklerini bulmaya çalış denemelerde. Özellikle zaten bariz konu eksiklerini gözüne çarpar. Sen de birazcık biliyorsundur zaten içten içe. Kendine bu kadar yalan söylemiyorsan yani az çok hangi konudan nerede eksiğin olduğunu tahmin edebiliyorsundur. O yüzden lütfen, <laughs> lütfen ama lütfen ama lütfen ama lütfen konulara bak. Yani gerçekten de bazı konuların hangi yerlerinde sıkıntılı olduğunu, bazı işte konularda nerede hata yaptığına bak. Ama bunları hani çok böyle etkili deneme analizi yapamıyorum işte çıkıyor YouTuber biri gösteriyor deneme analizi nasıl yapılır falan. Hani bunu yapamadım diye de üzülme. Bu yanlış değil yani. Yapabilirsin. Yapsan çok iyi olur. Ama yapamadım diye üzülüp de karalar bağlama. Çünkü evet deneme analizi güzel bir şeydir, önemli bir şeydir ama sınav kazandırmaz yani sadece yani. Başka şeyler sana sınav kazandırır. Tabii ki de güzel bir destekçi olur. Belki de konu yanlışları bulursun. Yani bu açıdan yardımcı olabilir ama kesinlikle deneme analizi çok bir işine yaramayacak yani. Yani en azından kaybettiğin zaman seni kaybettirmeyecek direkt. Yapamadığın zaman kaybetmeyeceksin sınavı. Orada birazcık rahat ol. Çünkü ben kendi kafama çok takıyordum bunu. Dördüncü mevzu abi. Bir an önce deneme yapmıyorsan denemelere girmeye başla ve kurumsal deneme eşit değildir evde deneme. Şimdi arkadaşlar burada bir dürüst olalım. Evde girdiğin denemenin rahatlığı çok ayrı bir şey. Yani evde çok rahat giriyorsun abi denemeye. Bilmiyorum, en azından benim evim rahattı.
Yani ses faktöründen uzak, ne bileyim işte o faktörden uzak, bu faktörden uzak, yani ne bileyim hani tuvalet bile fark ediyor yani. Gidip tuvalet, evin tuvaletini yapmak ne bileyim bile fark ettiriyor. Ya zaten senin gergin olman lazım. Sen ben abi yapamıyorum, çok rekabet var, çok fazla kişi var, tanımıyorum yap. Abi olması gereken şey bu zaten. Yani sen 3 milyon kişiyi tanımıyorsun zaten. O 3 milyon kişiyle gireceksin abi sınava. Sen girdiğinde kimse olmayacak tanıdığın. Belki olacak sınıfta. Benim birkaç kişi tanıdıktı yani. Anladın mı ne demek istedim? Ama genel olarak tanıdık değildi yani. Böyle yerlere gireceksin abi. Ne yapacaksın orada? Aa ben evde çözsem olur mu? Sen evde çöz kanka, tamam, yolla ÖSYM'yi. Onlar bakarlar. Ya böyle bir şey olmayacağı için artık bir yandan da denemeye bak, evde çözebilirsin. Evde çözmek mantıksız değil. Ama kurumda girmen lazım. Yani kurumda olmayan deneme, yani evde olan deneme kurumun yerini tutmaz. Çok zor durumdasındır, hastasındır bu hafta. Tabii ki de evde yapabilirsin. Evdeki de o da verimsiz değildir ama kurumdakinin yerine geçebilecek bir şey değildir uzun süreler. Böyle bir hafta iki hafta geçer ama kesinlikle aksatmaya gelmez. Yani evde çözülen deneme kesinlikle aynı verimde değildir. Bunu sakın unutma. Kaldı ki senin evde çözeceğin denemeler yayınların birazcık daha paket denemeleri oluyor. Ve ben 3-4-5 dışında gerçekten bunu bu kadar iyi yapan yayında görmedim. Hani burada şey yapmıyorum. Bilmediğimden söylüyorum. Ben en azından kendi senemde görmedim. Kurumsal deneme her zaman paket deneme. Hani o kırtasiyelerden alıyorsunuz ya, ne bileyim işte kitap evlerinden alıyorsunuz ya. O denemelerde her zaman daha kaliteli oluyor. Çünkü kurumlardaki denemeler kalite demeyeyim de birazcık daha zorlayıcı oluyor. Yani biraz daha sınavın ayarına bence yakın oluyor. O yüzden de kurumsal denemelerin bence avantajı çok çok daha büyük. Kesinlikle bu karşılaştırmaya girme bile yani. Bu denemeyle bu denemeyi karşılaştırma bile. Sakın bu hatayı yapma. Çünkü görüyorum bu yorumları. Bunu yapmasam olur mu, şunu yapmasam olur mu? Olmaz. Ve 5. madde miydi, 6. mı oldu? Neyse saymadım mı olsun. Ben şimdi doğaçlama konuştuğum için saymıyorum yani. 6. maddede deneme çözerken lütfen her şeyi zamanında yapmaya çalış. Yani ne demek istiyorum? Optik mesela, optik kodlamayı düzgünce yap. İşte ne bileyim orada işte şunu ismi girmeyeyim, bu ismi girmeyeyim, onu yapayım, bunu yapayım. Yani düzgünce kodla. Her şeyin düzgün olsun. Bir düzgünlüğe alış. Ya böyle kaytarmaya, saçmalamaya, sıçmaya çok uğraşma, alışma. Düzgünce optiğini kodla düzgünce. İşte ne bileyim bir şeyini kodla. İşte saçma sapan isimler girebilirsin ama ne bileyim yani illa ben bu denemem çok kötü geçti, kağıdımı vermeyeyim. Ben bunu yapıyordum mesela, saçmalık bence, yapma yani. Yani biliyorum evet, bazı şeyler başarı seviyesi belli bir seviyeye geldiğinde insan kendine yediremiyor ama bir yerde de yapmak zorundasın yani. Başka da diyebileceğim en azından şimdilik pek bir şey yok. Aklıma gelen neredeyse aslında bütün soru gibi şeyler, kanala gelen ki bunlar kanala gelen sorulardan ilham alıyorum. Videosunu çektim yani. Aklıma geldikçe bu videonun belki ikinci partını da atabilirim. Başka diyebileceğim harbiden bir şey var mı? Bir saniye düşünmeye çalışıyorum. Aklımın ucunu yokluyorum.
Yani gerçekten de yok ya. <laughs> Gerçekten de yok ya. Ama aklıma geldikçe bu videoyu güncellerim yani. Çok böyle fazla bir soru birikirse güncellerim. Ben şu an gayet bence yeterli bir video oldu ama işte neyse. Ben bunu yine de denemeyle ilgili her şey diye paylaşacağım. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak.